E, hangi gazetedensiniz?
Yerel gazete.
E, Siirt'in e, temel sorunları neler?
Siirt'in zenginlikleri çoktur. Yılların ihmali var. seksen yetmiş yılın ihmali var. Siirt aslında çok çok yeraltı, yerüstü zenginlikleriyle, ürünleriyle e, bir araştırma yapın. Bakın Siirt'te yedi tane nehir birleşiyor. E, son zamanlarda barajlar yapılıyor. Siirt ürünleri çoktur. Bugün piyasa değeri otuz beş kırk lira olan bir fıstığımız var. Yılların ihmali var, gene yapılmamış. Zivziknarımız var, büryanımız var. Şimdi son son on yılda, on ilde artık Türkiye'nin on ilinde büryanımız var. Bu da ekonomiye yansıttığınız zaman buradan işçi gidiyor, e, büryan ustası gidiyor. beş bin lira aylık bir e, fiyatla çalışma yapıyor. E, dolayısıyla memleketimize de iyi reklam oluyor. Yani memleketimiz zengin aslında, ürünleri çoktur.
Vallahi Siirt'in sorunları şu
Bana gönderirsin.
Sorunları çoktur ha.
çok. Şimdi şu an Siirt'in durumu çok iyi. Yani bu dönemden itibaren çok güzel geçiyor. Belediyemiz bize çok hizmet yaptı. Yani Siirt tarihinde bu belediye gibi bize hizmet yapan hiçbir belediye yoktur.
Peki kentinizin sorunları yok mu?
Yok ya, işsiz sorunu var. O da bele, o da
Çalmadı, çalmadı, çalıştı, çalıştı, çalmadı. Bundan önce Siirt'i hepsi sattı, götürdü eve. Karısı, ka, ka, karının üstüne tapu yaptı, dükkanlar sattı, arabalar sattı.
kendine konut yaptı.
Hem bunlar hepsi buradadır. Çukur'a vardı, kimse yaptı. Bu gelince Siirt'i cennet yaptı.
Vallahi kentin en büyük sorunları zaten bir önde geleni işsizliktir. Buranın altyapısıdır. Yani bu elli eski mahallelerden geçilmiyor. Mesela e, oralarda herhangi bir yangın olduğu zaman müdahale edilemez. Niye? Çünkü eski sokaklardır. İnsanlar bile zor zor geçiyor.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Yerel seçimlerle ilgili kısa bir e, röportaj yapıyoruz. Kentinizin sorunları neler?
Vallahi kendimizin sorunları çoktur.
Onları bir sayın.
Vallahi şu an aklıma gelmiyor ama bir sürü sorun var yani.
Peki seçimler geliyor. Belediyelerden beklentileriniz neler?
Vallahi şu ana gel şu ana kadar e, gelen belediye reislerinden memnun olmadık yani. Bundan sonra bilmiyorum yani.
Burada işçi olarak mı çalışıyorsunuz?
Evet.
E, kentin sorunları neler? Siirt'in sorunları neler? Bir genç olarak, bir işçi olarak.
En önemlisi altyapı bana göre. Bir de şu hayvan hani sürekli yolda gelip gitmesi o bayağı bir sorun. Çünkü bizim beklediğimiz hani parti hiç fark etmiyor bizim için. Hani ne yapıyor, bizim için ne yapması lazım? Bunlar önemli. Hani istiyorsa A K P, istiyorsa B D P, istiyorsa M H P. Hani Siirt için hangisi iyiyse şahsen benim düşüncem o yönde. Hani ben onu desteklerim. Sorun değil hani.
Şu an altyapı sorunu zaten var. Hani belediye e, biraz gayret içindedir de ama hani daha tam olarak kesin bir şekilde halledilmiş değil. E, altyapı sorunumuz var şu an.
E, belediye B D P'dir. Bu dört yılın içerisinden e, sana söyleyeyim en az yani bu A K P diğer siyasi partiler yirmi sene otuz senedir ben Siirt'ten bu kadar çalışma yapmamış. Şu anda Siirt'te çalışmalar iyidir. B D P zaten bellidir. Dün gelmişti başbakan. Siirt'in e, şeysini söylüyordu. Diyor ben suyu ben getirmişim. Siirt'in suyu B D P getirdi. Hani on iki yıldır iktidarda hiçbir şey yapmadı. Bir de Siirt'te başbakan oldu. Siirt'te belediye başkanı oldu. Siirt'te bir hizmet yapmadı.
Seçimde bun e, belediyede çi dixwazin?
Em aşîtiyê dixwazin. Em biratiyê dixwazin. Em xweşiyê dixwazin. Em asanetiyê dixwazin. Bes vêca bes bes. Em çi dixwazin? Hem vê dixwazin ne?
Niha mahallede mahallede e, pirsgirêk heye tune. E, rê rê baş e, ava wê tê, elektrîkê wê heye tune.
Wala av heye xwe min, av heye keça min, ava me tê û cadê me xweşên û Xwedê xweşiyê bide dinyayê heme.
Hûn belediye memnun in?
E e em jê memnûn in. Er şikeş Xwedê re erê wallah.
Mahallenize ne olsun istiyorsunuz?
Mesela buralarda park yok ama park olsun. Ee, evimiz çok uzak. O yani orada okul olabilir.
Seçimlerden haberiniz var mı?
Evet.
Ee, peki seçimler için ne düşünüyorsunuz?
Ee, iyi düşünüyoruz.
Mesela siyasetçileri nasıl görüyorsunuz?
İyi.
İyi görüyorsunuz.
Evet.
Parktan başka ne istiyorsunuz?
Ee, başka şeyler de istiyoruz.
Mesela
Mesela e, çocuklar için şeyler yapabilirler.
ne gibi?
E, park, okul, e, bir de şey spor, e, futbol alanı. Şey.
Sen de gel, sen de söyle. Belediyeden ne istiyorsunuz? Mahallenizde ne olsun?
Mahallemizde ağaç dikmelerini istiyorum. E, çocuk parkı yapmalarını istiyorum. Spor salonu. E,
Sen söyle. Ne istiyorsun belediyeden? Mahallende ne olsun?
Çocuklara eee, dağıtım eşyaları e, vermelerini istiyorum.
De- defter, kalem gibi mi?
Evet.